Evet, selamünaleyküm. Herkese merhaba, ben Ömer. Ee, bu videoda da Blender'a yeni başlamak isteyen veya başlamış giriş seviyesinde olan arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm e, bazı konulara değinmek istedim. Çünkü bu konularda sorular geliyor ve herkese ayrı ayrı bunları açıklamak zorunda kalıyorum. Böyle bir videoda muhabbet tarzında bunlardan kısaca bahsetmek istedim. Önümde üç tane soru var. E, bu sorular üzerinden konuşmak istiyorum. Yine sizin farklı sorularınız olursa e, bana en hızlı Instagram'dan ulaşabilirsiniz. E, yorumlarda soru soran arkadaşlar oluyor. Yani yeni yeni fark ediyorum. beş ay önce, altı ay önce. Tabii bu, bu saatten sonra cevap vermek de pek mümkün olmuyor. Bunların bildirimleri her zaman bize anında düşmüyor arkadaşlar. E, yine hani uygulamasından girersem telefondan vesaire düşüyor ama e, şu yorum yaptı diye vesaire otomatik olarak her zaman düşmüyor. Dolayısıyla hızlı cevap alabilmek için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. E, tabi bu video bir milyon izlenip bana günlük iki bin tane soru gelmezse herkesin sorusunu cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi önümde üç tane soru var dedim. Birincisi, nereden başlamalıyız? Nasıl ilerlemeli ve bu yolda, bu süreçte nelerle karşılaşacağımızla alakalı. Nereden başlamalıyız üç boyut dünyasına? Şimdi Blender için konuşacak olursam arkadaşlar, e, YouTube'da bu konuyla alakalı yani şu bir iki yıl içerisinde bir sürü video çekildi. E, ben ilk başladığımda Türkçe kaynak YouTube'da çok çok azdı. Zaten Udemy'de yoktu. YouTube'da çok azdı. E, ve senin veya işte senin istediğin alanlarla alakalı anlatan arkadaşlar e, yoktu desem yeri var. Ama şu bir iki yıl içerisinde dediğim gibi YouTube'da Blender'la alakalı e, binlerce kaynak çıktı. Güncel olarak tabii hepsini takip edemiyorum. E, siz bu arkadaşlardan konuşmasına, diksiyonuna, ilmine, bilgisine güvendiğiniz herhangi birinin e, sıfırdan bir anlatım serisi varsa, sıfırdan bir eğitimi varsa bunlarla izlemeye başlayabilirsiniz. Şimdi bana bazen Udemy'den tavsiye ettiğim bir kurs var mı diye soruyorlar. Arkadaşlar giriş seviyesi için, gerçekten giriş seviyesi için yani para vermeye gerek yok. Çünkü e, YouTube'da e, dediğim gibi birçok ders var ve bu sizin giriş seviyenizle alakalı ihtiyacınızı giderebilecek seviyedeler. Peki hangisini tavsiye ediyorum? Hangi dersleri?
Tabii bu konuda dediğim gibi güncel olarak takip etmiyorum herkese ama benim de kendi eğitim serim var. Oynatma listesi bölümünde sıfırdan eğitim serisi başlığı altında e, yaklaşık yirmi üç dersti galiba. yirmi üç derslik bir serim var. Şimdi ikinci soruyla bağlantılı bu birinci soru. Çünkü bu biraz da Blender'la başlama sebebinizle alakalı olabiliyor. Ee, mesela hard surface modelleme dediğimiz bir modelleme çeşidi oluyor. Veya iç mekan tasarımı, dış mekan tasarımı üzerinde yoğunlaşmak isteyen arkadaşlar oluyor. Animasyon üzerinden işte çalışmalar yapmak isteyen, işte veya kuyumcu olup mücevherat tasarımı, kolye tasarımı vesaire bu şekillerle uğraşmak isteyen arkadaşlar için giriş seviyesini yaptıktan sonra işte ikinci soru başlıyor. Bu sefer nasıl ilerlemeli diye. E, çünkü bütün modelleme teknikleri aynı olmuyor. Bir oyun için game asset dediğimiz oyun için model üretmek biraz daha farklıdır. E, veya işte iç mekan tasarımı için, animasyon için daha farklı olabiliyor. Yani temel aynı da yani gidişat şeklinde bazı yerlerde işte oraya gerek var, şuraya gerek yok tarzı vesaire ayrılabiliyor. Dolayısıyla nasıl ilerlemeli kısmında e, oraya giriş yapmış olacağız. Nereden başlamalı sorusunu söyledik umarım. Yani bilgisine, diksiyonuna güvendiğiniz bir kişinin eğitim serisini YouTube'dan izleyebilirsiniz. Udemy'yi giriş seviyesi için tavsiye etmiyorum. Hangisini tavsiye ediyorum? Kendi dersimi tavsiye ediyorum. Kendi eğitim serimi. <laughs> E, bencillik olarak algılamayın. E, kendi eğitim serim, yani benim serimi izleyip bir yerde takıldığınız zaman e, direkt Instagram'dan bana hani çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ben zaten hızlı dönüş yapıyorum. Instagram'da aktifim. E, ama öteki türlü hani bir başka bir seride takıldığınızda e, hocaya ulaşmak, orası işte tam anlayamadım demek belki uzun sürebilir. Ama kendi eğitim serimde e, bu konuda herkese yardımcı olmaya çalışıyor, çalışıyorum. Nasıl ilerlemeliyim? E, benim yine eğitim serim üzerinden devam edeceğim. yirmi üç dersi izledin, hazmettin, e, anladın. Ufak tefek modeller çıkarmaya başladın. O saatten sonra zaten e, kafanda az buçuk bir şeyler oluşmaya başlayacak. Ben Blender'da ne yapmak istiyorum? Animasyon yapmak istiyorum veya işte dış mekan tasarımı, iç mekan tasarımı vesaire bunlarla uğraşmak e, istiyorum dediğinde zaten onlarla alakalı olan derslere yönelmeye başlıyorsun. E, iç mekan tasarımıyla alakalı da bir seri var bizim kanalda. E, environment dediğimiz dış mekan tasarımıyla alakalı bir dersim yok galiba. Ama benim mesela şu an kendi istediğim, sevdiğim çalışmalar e, genelde dış mekan tasarımı üzerine çalışıyorum ben. Tabii diğerleriyle de e, yine hobi olarak devam ediyorum. Aslında benim Blender baştan sona hobi. E, yani herhangi bir işle uğraşmıyorum bizzat bu alanda. E, tüm alanlarda ben ortak çalışıyorum. Dış mekan da yapıyorum, iç mekan da yapıyorum. Ama dediğim gibi hepsi benim için e, hani bir hobi gibi olduğu için benim için sıkıntı olmuyor.
E, ikinci soruyu biraz daha açacak olursam nasıl ilerlemeliyiz? E, şimdi eğitim serime baktığım zaman yorumlarda hani her şeyi en açık şekilde anlatsam bile bazı yerlerde bazı arkadaşlarımız takılabiliyor. Sürüm farklılıklarından, hani benim burada anlattığım bir ayar başka yerde farklı, başka bir sürümde başka yerde olabiliyor vesaire. Şunu demek istiyorum. E, bu yol çok e, karmaşık olabiliyor. Yani e, çok fazla takılacaksınız ama e, takılma hususu şöyle faydalı. E, takılmazsanız, takılmadan ilerlerseniz asıl kö- kötü olan budur. Çünkü e, çok fazla ihtimal olduğu için karşınıza çok fazla hata çıkacak ve bu hataları nasıl çözmeyi de öğrenmeniz gerekiyor. Bu son söylediğim cümle gerçekten çok önemliydi. Blender'da üç D dünyasında hataları nasıl çözeceğinizi öğrenmeniz de çok önemli. Dolayısıyla e, derste izlediğin bir şeyi kendi Blender'da yapamıyorsan e, bu konuda ben hani biliyorum hani bırakanlar bile oluyor. E, burada o sorunu çözmemiz gerekiyor ve bu da sürecin bir parçasıymış gibi davranmamız gerekiyor. Dediğim gibi e, öteki türlü her şey sorunsuz çalıştı. yirmi üç dersi izledin. Oraya kadar her şey aynıydı. Bu sefer sen sorunları çözmeyi anlayamazsın. Dolayısıyla bu süreçte karşımıza çıkacak olan sorunlar e, bizim için sorundan ziyade e, öğrenme, öğrenmekle alakalı bir şey olduğunu e, kabullensek daha iyi olur bizim için. Zaten e, giriş seviyesinden sonra artık yavaş yavaş kendin ne istiyorsan o alana doğru kaymaya başlıyorsun. İşte animasyon tarafına yöneliyorsun. İç mekan tasarımı, dış mekan tasarımı vesaire, hard surface diye kendi alanını buluyorsun zaten. Şimdi nelerle karşılaşırın da aslında cevabını bu arada vermiş olduk. Ee, birçok hatayla karşılaşacağız dedik. Ee, benim derste yaptığım veya herhangi başka birisinin ders esnasında yaptığı şeyi sen kendi Blender'ında yapamayacaksın. Farklı bir hata verecek. Bu durumda e, verdiği hatayı e, işte veya işte hatayı anlatan kişiye sorarsın, sorarsın veya Google'dan, YouTube'dan kendini araştırırsın ve kendin bulursun. Böylece o hatanın giderilmesini de e, öğrenmiş oluyorsun. Şimdi kısaca e, bu şekilde arkadaşlar. Blender'a yeni başlayan arkadaşlar için böyle bir tavsiye verdim. E, ekstra olarak şunu söylemek istiyorum. E, referans resim kullanımı konusunda arkadaşlar e, biz biraz egoist davranıyoruz. Ben de öyle başladım ve birçok arkadaşımız da o şekilde. Ben öyle yorumluyorum. Yani referans resim kullanmak çok önemli. Nedir? Mesela e, bana bir pilot getirin. Bir pilota biz üç boyutlu modelleme eğitimi verelim. Ben şu an yaklaşık yedi sekiz yıldır belki hani e, bu işin içindeyim. sekiz olmamıştır. yedi sene muhtemelen. Bu işin içindeyim. E, bana bir uçak modelleseniz mesela e, modelleyemem. Yani modellerim ama nasıl modellerim? Ama bir pilot getir. Bu pilota e, Bir sene bir modelleme eğitimi ver. Bir sene. Benden çok daha iyi modeller. Çünkü uçağı biliyor arkadaşlar. Kilit nokta burası. Uçağı biliyor. Uçağın her parçasını biliyor. Uçağı tanıyor. Dolayısıyla ben de bir şey modelleyeceksem onunla önce onunla alakalı referans resimlere bakıyorum. Yani o modeli öğreniyorum. İnciğini, boncuğunu, sağını, solunu inceliyorum. Yani şimdi ben açtım Blender'ı, beş dakikada bir tane kafama göre silah yapacağım dedim. Bu hani ben hayal gücüme güveniyorum, ben yaparım kafasında ilerliyor ilk başlarda ama e, bunu çok fazla böyle yapmayı ben tavsiye etmiyorum. Referans resim kullanılmalı. Yani ileriye dönük olan arkadaşlara demiyorum bu arada bunu. Hani yeni başlayan arkadaşlar için. Her zaman referans resim kullanın. Bir resme bakarak işte e, modelinizi ortaya çıkartın ve her zaman tutorial'lardan ilerlemeyin. Bazı arkadaşlar var, o kadar fazla tutorial'lara kendini kaptırmış ki ders harici bir model ortaya koyamıyor. Yani bir tane ders izlemiş. E, O dersin sonucu bir model üretmiş. Bana o modeli soruyor nasıl olmuş diye. Ben bu şekilde tavsiye etmiyorum kesinlikle. Ee, kendin Google'dan veya işte neydi? Ee, Pinterest'ten kendin modeli bul. O model üzerine kendin modelle. Yani tabii bunu ilk etapta yine demiyorum. Biraz daha ilerledikten sonra, temel dersleri aldıktan sonra yani özgün olmaya çalışmayı tavsiye ediyorum. E, referans resim kullanımı bu konuda e, çok önemli. Özellikle karakter tasarımı konusunda ilerlemeyi düşünüyorsanız da mesela yine karşınıza karakteri alın, ona bakarak e, karakteri e, modellemeye çalışın. E, böylece referans resim kullanarak modellemeniz çok daha iyi, çok daha hızlı ilerleyecektir diye düşünüyorum. Evet, e, yeni başlayan arkadaşlar için e, ilk başta bu şekilde bir konuşma yapalım dedik. Farklı sorularınız olursa yorumlardan veya en iyisi Instagram'dan e, bana ulaşabilirsiniz. E, sorularınızı bekliyorum. Sorularınızı da elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışıyorum. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.